Abim şöyle yapayım dedim, hani uzanıp şöyle yapayım dedim de ondan uzandım. Hoş geldin, hoş geldin. Şimdi abim benim şöyle ki Sokan Emlak'tasın. Evet, yani biz bugüne kadar ne kadar insan varsa soktuk. Bizim sokamadığımız yok. Yani Sokan Emlak'tasın. Her türlü sokuyoruz. Seni de sokarız. Herkesi sokarız. Ağız alışkanlığı, ağız alışkanlığı. Yanlış anlaşılmasın. Sokabilme yeteneğimiz çok kuvvetli. Biz yaklaşık 25 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Geçmişte benim babam sokardı. Şimdilerde ben sokuyorum. Alışılagelmiş de bir durum var yani ortada. Yani biz sokabilme yeteneği gelişmiş bir esnafız. O yüzden sokuyoruz, hiç merak etmeyin. Şimdi sizinkisi kiralık mıydı, satılık mıydı abi? Yani kiralıksa ona göre, satılıksa ona göre sokarız çünkü. Tabii. Ezan da girdi araya. O biraz şey olacak tabii, etkileyecek durumu. Ben bir bakayım mı? Bir bakayım bir saniye o zaman. Ama bir normal bir sessiz olduğumda acaba ezan devreye giriyor mu? Ezandayken ben sokamıyorum. Bir bakayım bir saniye. Evet. Giriyor galiba. Yani bir de bu şimdi yatsı ezanı biliyorsun. Hani biraz böyle uzun da sürer. O yüzden seni rahatsız etmek istemem uyku dalış esnasında ama işin de başındayız. Buralarda birazcık böyle sen de herhalde daha henüz yatmamış olursun. Off the record buraları geçtim. Emlak işine devam edelim tabii tabii. Şimdi kiralık mıydı, satılık mıydı? Şimdi satılık da olabilir, kiralık da olabilir diye bir mantık yok. Şimdi her gün zam geliyor kiraya da, satılıklarda da. Yani sen şimdi anlık bir şey diyeceksin ki ben ona göre zam tabii zam. Ya şimdi senin zamına mesela onun zamına koyuyorlar, tamam mı? İşte diyelim ki ne? Dolara yükseldi değil mi? Şimdi dolar yükseldi, bir bakıyorsun demirin zamına bakıyorsun, acayip. Demirin zamından dolayı herkesin zamına bir şeyler oluyor. Yani sen bu zamdan etkilenme diye senin de zamına çünkü koyarlar. Hani bunu anlatabiliyor muyum? Çünkü dönem dönem böyle yani. Şimdi bizim bir tefeci arkadaş var, biz geçen beraberdik. O da anlatıyor, diyor ki abi veriyoruz parayı, veriyoruz diyor yani. Veriyoruz, ödeyemezlerse sikiyoruz diyor. Yani bu kadar yani, çok üstüne gitmiyoruz artık diyor. Çünkü her şeye zam, her şeye zam. Ödeme gücü kalmamış insanlarda. Sen şimdi satılık mı alacaksın, kiralık mı? Bunu söylemezsen ben senin bu durumunu nasıl yani aydınlatabileyim? Hani zamına Zamına göre oluyor çünkü mesela Etiler'deki ev az önce zamlandı. 2 saniye önce zamlandı. Sen de bir şey diyeceksin ki o zamı ben geriye mi çekeceğim, ileri mi? Onu belirleyelim. Satılık, tamam yazdım satılık. Satılık alıyorsun bir tane. Kaç artı? Kaç artı? Bak artı bir demedim. Yani 2 olur, 3 olur. Kaç artı? Kaç kişilik aile sizinkisi? 9. 9 kişilik aile. İki kişi daha ekleseniz aslında bizim aşağıda bir amatör futbol takımı ihtiyacı var. Oraya kurulurdunuz yani. Vay anasını. Bu şey anne baba falan mı var içinde bunun? Karınla sen, gerisi çocuklarınız, evet. 7 çocuk. Maşallah. Yaşta erken gözüküyor. Yani nasıl yaptınız bunu? İkiz falan, üçüz falan mı? Tek tek diyorsun doğum. Hepsi kaç aralıklı? Evet. 7 tane, bir tanesi 1 yaşında, diğeri 7 mi? Hiç boş bırakmadım diyorsun yengeyi. <laughs> Evet, sana satılık, senin zamana koymak lazım. Çünkü sen zamanında çok zamana koymuşsun. Evet. Yo bir şey demedim. Kendi kendime konuşuyorum. Yo bir şey demedim. Şimdi evet 7 çocuk. 7 tane çocuğu var. Abi sizin kaç oda olması lazım en az? En az. Bir saniye. Ay çok yaşayayım valla yani. Hapşur hapşur nereye kadar hapşuracağım ben de bilemedim. Bu kaydı devam etmiyor mu? Neyse devam edelim o zaman biz. Arayı artık öyle keseceğiz, biçeceğiz, bir şey yapacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü sokan emlaktasın. Kesen emlak değil ki, ben orayı nasıl keseyim şimdi? Sokan emlak başka, kesen emlak başka. Abi sana en az 6 artı 1, 2 olur. Yani 8 oda falan lazım. Çünkü sen sevişecek gibi duruyorsun. Devamı da var gibi duruyor yani, mevzu biraz karışık sende. Tabii tabii tabii. Normal daha yaş kaç? Yaş 40. Yaş 40 ise sen 50'ye kadar en kötü 10 tane daha yapsan senin ortalama 17 tane çocuğun olur. Abi sen kesinlikle kesinlikle yani adını tarihe yazacağımız abilerimizden birisini istersen ben sana iki daireye sokayım seni. Yani borçlandırayım anlamında olursa istersen. İstemezsen sen bilirsin tabii de. Şimdi 10, 40, 50, 50, 10 sene sevişir misin? Hala yapıyor musun yengeyle bir aktif? Çünkü yenge de yani şimdi hani folloş. Folloş derler bizim orada hani artık fırt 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 fırt.
Değil mi? Çok zor yani bu saatten sonra. Yok olmaz, tamam. 7 çocuk tamamdır abi. 7 iyidir. Tekli sayı güzel. Abicim şimdi o zaman 6 artı 1 dairelerimiz var tabi. Var. Bunların fiyatları abi 1250 ile abi 2 milyon 500 bine kadar sana göre olanları söylüyorum. Şimdi sana o göre olmayanlar var. Böyle dandik, anladın mı? Ev gibi duruyor ama duvarlar böyle üstüne üstüne geliyor. Yani yenge hiç alınma değil yani. Hiç böyle hoş değil. O sana gelmez. Tabi tabi. O sana gelmez. Ama bak yani 1 milyon 250 dediğim zamanı düşürürüz. 1 milyon 100 bin gibi bak, 1 milyon 100 bin desem ben buna. Tabi tabi. 1 milyon 100 bin desek biz buna. Sen komisyon olarak %7 normalde bizim %3, %3, %6, bir de böyle biz geçiriyoruz. Sokuyoruz. Sokan emlaktan dolayı %7 yapabiliyoruz bunu. Bu da 1 milyon 100 binde %7'si ortalama böyle 1 milyonda 100 bin gibi. Yani 100 bin lira fazla veriyorsun gibi düşün. Koyar mı sana? Koyar. Evet, sana koyacağım da. Dur bakayım. O zaman abi bak şöyle yapalım. 1 milyon 100 bin diyelim. Komisyonsuz diyelim. Ben komisyonumu karşı taraftan alayım. 1 milyon yüzlük var. Evet. 1 milyar 100 milyon değil abiciğim. 1 milyon 100 bin. Ha tabi yine Türk lirasıyla. Ne kadar? 150 bin lira bütçen mi var? <laughs> Hocam sen sürekli çocuk yapmaktan sen ekonomiyle olan alakan kalmamış senin. Senin kafan mı güzel? 150 bin liraya senin ev alabilme şansın mı var? Böyle bir dünya yok ki. Sen o zaman ben kiralık sokayım. Ne diyorsun? Kiralık sokayım abi. Sen şu anda ev mev alamazsın. Bu kafayla ev alamazsın. Bu 7 tane çocuğu ışıklara mışıklara yolla. Cam silsinler. Onlar belki günde 300-500 getirirse her biri 300 getirirler, ben biliyorum. Bir tabi tabi biliyorum, topluyorlar. 307 kere 3 yani 21, 2000, 2000 lira yaz. Ayda 60, 10 ayda 600, 2 yılda bak bu dediğim ev alınır. 2 yılda sen alırsın. 7 tane çocuk, o ara devam et çalışmaya da bu çocuk sayısını 9'a 10'a çıkarttın mıydı? Senin belini bükemezler. Ha, valla. Gerçekten bu böyle yani. Kiralık sokuyorum abi. Yine 6 artı 1 diyeceğim ama 6 artı 1'de sen yaşayamazsın. Çünkü 6 artı 1 hep böyle yani kalite evler. Senin bir bokun yokmuş, 150 bin lira paran var, sen kiralık. Açık konuşurum ben. Ben açık konuşurum.
Hiç kusura bakma. Hiç açık. Abi sana 3 artı 1 vereyim bak. Bir odasını yatak odası yap. İki tane odada üçer çocuktan kalsalar bir tane çocuk kimse o kaliteli olan onu da oraya ittirebilirsin. Ya da salon diye ayırırsın. Burayı komple onlara yani iki oda çocuklara bir oda salon bir oda yatak odası gibi düşün. Tabi. Yani koyun koyuna yatmak dediğimiz şey koyun değil aslında. Yani kuzu koyun gibi değil yani. Göğüsten bahsediyoruz. Koyun koyuna yatmak. Koyun koyuna yatarsınız. Mis gibi de yatarsınız. O sıra o sıra tamam mı? Böyle keyfiniz. Demeyin keyfimize. Yani 150 bu dediğim ev 3 lira falan. Sana 2,5 da olur. Tabi. Avcılar da abi. Avcılar standart. Avcılar da bu. Yıkılıyor bunlar bazen ama korkmayın. Yani deprem olursa yıkılacak diye bir dedikodu dönüyor orada ortalıkta. Ama siz bunu bu çok ışık, bu ne kadar çok ışık ya. Allah Allah ben sabahtan beri böyle. Bizim buranın ışıkları böyle. Aslında bunu buradan da kısabiliyorum değil mi ben? Şöyle kademeli olarak düşürdüğümde bak. Ha, evet. Çakal Selo. Çakal. Sokan emlak. Avcılar orada mı diye panik yapma. Anladın mı? Hani yıkılacak buralar işte. Sürekli evinizin içinde böyle kadınlı erkekli biriler girer böyle apartmana. Onlar günübirlik kalıyormuş gibi hissetme. Gariban onlar yani yer yok. Evleri yok. Öyle gelip 2-3 saat yatıp gidiyorlar. Arada sesleri gelir evet yani böyle ahlı uhlu falan ses gelirse de panik yapma. Yorgunluk haliyle şimdi akşama kadar çalışmış esnerken falan ahtı uhtu falan bunları diyebiliyorlar. Bunlara takılma. 2,5 çok güzel fiyat. 3 artı 1 evin içi döşeme muazzam ki kereste mereste 10 numara. Ahşap tabi ahşap doğramaları var. Dışarıda da biraz çatlak var böyle yani göt gibi çatlamış ama o çatlaklar sıva çatlağı yani öyle bir şey olacağını düşünmüyorum ben. Öyle yani birinci kat vereyim sana hani sallandığını hissettiğin anda kaçarsın. Ha, yani bu kadar. Bir de şimdi ölüm, ölüm her yerde yani sen kaçsan ne olur o anda üstüne düşse bir tane tuğla kafana düşse bitti. Yani öyle düşünüp de ya efendim işte ya ölürsek hayır sokan emlakın soktuğu yerde hayır vardır. Öyle düşünmen lazım. Her yerde ölebilirsin. Sen burada deprem olacak diye beklersin gidersin. Yozgat'a Yozgat sallanır yani. O yüzden kalbini o anlamda ferah tut. Avcılar güzel ama dersen ki ben Beylikdüzü tarafı yani Tekirdağ daha yakın ben sana söyleyeyim. Oradan yani Edirne desek daha mantıklı İstanbul gibi düşünme orayı.
Orada da var 2'ye 2,5 ama aslında onun da yer altından fay may geçiyor diyorlar. Ben o yüzden diyorum merkezi olsun, avcılar olsun, anladın mı? Hani patlarsa da patlasın lan. Hani öleceksek de adam gibi yerinde, merkezinde, çünkü her yere yakın avcılar. Tabii. Ya konumu mühiti, mühit, mühiti iyi. O yüzden hiç şey yapma, tantana yapma. Sana burası 2-250 lan. Bak samimi söylüyorum. Memleketten 7 kişi azalır. 9 muydu? 9 kişi azalır. Azalmaktan kastı anladın sen. Yani tutun bu evi. Yani ne olacaksa olsun ya. Çünkü çok sevişmişsiniz. Hani bu kadar da sevişilmez. Tabii canım. Dilim benim kurudu. Hastalık var bu aralar. Korona moronadan çok korkuyorum. O yüzden uzatmayalım da çok böyle burun buruna takıldık. Tutuyor musun? Ben sana tutturayım. Tuttururum. Tabii tabii ev sahibine de gideriz. Ben derim ki bunlara soktum ben. Bunları soktum ben derim. Öyle hallederiz. Tamam. Hadi vur bakalım. Hadi. Hayırlı olsun.